Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın tırnaklarına bakım yaptırırken paylaştığı özel bir video görüntüyle geldim arkadaşlar. Güzelliğini her zaman dikkat getiren güzeller güzel oyuncumuzun en güzel karelerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.